A B D başkanlık seçimlerine tüm hızıyla devam ediyor. Kesin olmayan sonuçlara göre de Joe Biden önde gidiyor. Peki Yusuf Bey, Joe Biden başkan olursa Türkiye ile terör politikasında nasıl yol izler? Çünkü Trump'la Suriye konusunda fikir ayrılıkları vardı.
E, doğrusunu söylemek gerekirse Obama yönetimiyle birlikte e, dünyada terörle mekansal düzenlemenin e, son derece hız kazandığı bir periyot yaşamıştık. E, dolayısıyla Obama yönetiminin de devamı niteliğinde olacak olan Biden yönetiminde e, tekrardan Avrupa dahil olmak üzere Orta Doğu'da e, bir takım terör faaliyetlerinde artışın görülmesi çok yadırgayıcı olmasa gerek. Keza e, P K K'nın geçtiğimiz süreç içerisinde serbest bırakmış olduğu altı yüz D H'lı ve bu D H'ların Avrupa'da başta Viyana olmak üzere son zamanlarda bir takım kıpırdanmalara imza atması e, o zaman için Avrupa e, Biden yönetimine hazırlanıyor şeklinde bir yorum yapmama sebebiyet vermişti. Bunun arkasında duruyorum önümüzdeki süreç içerisinde de. Lakin Türkiye'nin buradaki önemli gücü şudur. Türkiye on beş Temmuz iki bin on altıdan bu yana terörle mücadelesinde ortaya koymuş olduğu e, yeni doktrin ve kazanmış olduğu yeni yeteneklerle kendi ülkesinde teröre e, bir şekilde çanak tutacak C I A artığı diye de nitelendirebileceğimiz yapıyı da ifrazat etmesiyle birlikte önemli e, hamleler yaptı. Dolayısıyla Türkiye'de bu vakitten sonra hiçbir şekilde terör eylemi olmaz demiyorum. Ama Amerikan başkanlığına kim seçilirse seçilsin, Türkiye'nin terörle mücadelede hem sahada hem teknolojik boyutta hem istihbaratta hem bunların tamamı arasındaki koordinasyonu sağlamada hem de siyasi irade anlamında e, çok önemli mesafe kat ettiğini, dolayısıyla Türkiye'yi terörle vesayet sistematiği içine almak isteyecek, Türkiye'yi terörle terbiye etmek isteyecek e, siyaset karşımıza dikilirse, başkan kim olursa olsun Türkiye noktasında çok fazla başarılı olma şanslarını e, görmüyorum.